Hazır mısın Hüsnü?
Hazırım herhalde müdürüm.
Güzel.
Bilmiyorum ki.
Bere yakıştı abi.
Sağ ol, sağ ol.
Abi gözlükleri de tak böyle. Hmm.
Nasıl oldu?
Şu yakaları da kaldır. Şöyle gizemli bir hava versin.
tamam, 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 Abartma işte, tamam tamam işte oldu. İyi.
Hadi bir an önce bitir de şu işi gidelim ha. Hadi göreyim seni.
Sağ olun Rıza Baba. Mahcup etmeyeceğim sizi inşallah.
Çekiyorsunuz değil mi çocuklar?
Tabii müdürüm.
İyi ettik vallahi. Sen misin bana para vermeyen Hüsnü? Kredi kartı diye bir şey var değil mi? Hem ne alıyorsak ihtiyaçtan alıyoruz, yalan mı?
Doğru söylüyorsun da anneciğim yani. seksen üç parça yemek takımı biraz fazla değil mi?
Ay kızım ne fazlası? Anca yeter, bir misafir falan geldiğinde çıkarıveririz işte. Her şey eksik evde.
Anne, bizim evde o kadar tabak çanağı koyacak yer mi var? Allah aşkına ya.
Sus, karışmayın. Ucuz ucuz aldık işte, ne güzel. iki yüz elli liraya bedava vallahi bu. Benim çok içime sindi vallahi.
Bizim spor ayakkabıları ne zaman alacaksın anne ya?
Çıktık işte oğlum, alacağız, bakıyorum, yoruldum, bir soluklanayım. Aa!
Bizi sıra gelene kadar parayı ıvır zıvıra harcamayın da.
Terbiyesiz nankör, yürü. Yürü bakıyorum, tamam hadi gelin.
Kimsenin dönüp baktığı yok müdürüm, tamam.
Yer değiştir Hüsnü.
Anlaşıldı müdürüm, anlaşıldı.
Birileri işkillenip kendi başına Hüsnü'ye müdahale etmeye kalkışırsa hemen giriyoruz araya, tamam mı çocuklar?
Evet.
Tabii Rıza Baba, merak etme.
Kurda kuşa yem etmeyiz Hüsnü abi biz ya.
Anne daha bana çizme alacağız, unutmadın değil mi?
Unutmadım Zeliş'im, unutur muyum? Hadi şurada soluklanalım biraz, yoruldum artık.
Müdürüm böyle olmayacak. Kimse görmedi hala. Ne yapmamı emredersiniz?
Haklısın çoban. Bir şeyler yapmak lazım.
Bomba bağlar gibi yapsın müdürüm. Belki birileri müdahale eder.
İyi fikir Rıza. Duydun mu Hüsnü?
Duydum duydum da nasıl bağlayacağım, neyi bağlayacağım anlamadım ki müdürüm.
Eğil işte çantanın başına. Kabloları bağlar gibi yap. Milleti tedirgin et biraz. Ne bileyim.
Asıl ben ne bileyim. Baş üstüne müdürüm, baş üstüne.
Şuraya oturalım anneciğim. Heh.
Oh. Şu adama bak abiciğim. Hangisi lan? Şu işte. Bereli gözlüklü. Ne biçim tip o be? Tipsiz abicim ya. Utanmadan bir de insan içine çıkmış. Hakikaten he.
Abi bak bak tipsize bak.
Ne yapıyor orada öyle?
Kablolarla falan bir şeyler bağlıyor ama anlamadım ki ben de.
Belediye işçisi falandır be.
Anne böyle işçi mi olur ya?
Ay millet toplanıyor başına baksanıza. Anne bomba mı o?
Terörist falan olmasın bu.
Millet huylanmaya başladı müdürüm, ne yapayım?
Müdahale edelim, iş büyüyecek müdürüm.
Biraz daha bekleyelim.
Abi dikkat et kendine.
Ne? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Ya oğlum patlatırım şimdi ha.
Ay o bağladı da bomba olmasın anne.
Ay vallahi belli ki patlatacak bu. Ya bu adamı durduracak biri. Bırak bombayı.
İşte, işte bir vatandaş müdahale etti. Bak bak bak.
Vatandaş değil o Suat abla.
Ne?
Ne?
Millet de gaza geldi, koşun.
Hadi. Hadi hadi.
Abi! Tamam durun. Oh, oh. Bir dakika dur. Geç bakayım şöyle geç. Ya arkadaşım geçsene şöyle. Durun. Ayrıl.
Dur.
Dur.
Açıl, bırak, yapma.
Abicim iyi misin?
Eyvah. Baba.
Ya Suat ya!
Ay! Ay! Hüsnü!